Selam millet. Bugün sizlerle yine Roblox'tayız ve Squid Game 2 oynuyoruz. Evet. İlk defa Squid Game 2 oynuyorum. Ya cidden size şey gelebilir. Enayi yani şunu şöyle yapacağım, bu ilk defa oynanır mı diye de arkadaşlar zaten ilk attığım Doors videosunda nedenini biliyorsunuz. O yüzden hiç uzatmayacağım. Hadi bakalım nasıl olacak. İki tur atacağım. Çok kısa da değil, çok uzun da değil. Sizi eğlendirmek için de gerektiği kadar çekeceğim. Kaç numarayız abi? 344. 218 isterdim ama. <laughs> Ya da 34. Oğlum 34'ü şuna vermişler ya. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar inşallah telif yemeyiz ama gerekirse bu yerleri şey yapabilirim. Telif yeme ihtimalimiz oluyor çünkü. Ben şimdilik kapatayım arkadaşlar da. Sonra geri açarım zaten. Bir de şunlar falan çok saçma salak şeyler konuşuyor. Onları çok aldırış etmeyin. Evet, ilk oyunumuz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bismillah deyip başlıyoruz.
Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Oğlum bir dakikada nasıl gideceğiz lan?
Green light.
Gerçi gidilir ya, neyse.
Arkada ne yaşanıyor ya? Ve geçtik, evet. İlk oyunu sağ salim geçebildik. Evet, bir tavşan olarak başarılı iş başardık. Kulaklarım çok tatlıdır bu arada. Hadi bakalım. Kazanabilecek miyiz? Ve arkadaşlar Roblox oynamayalı şöyle özellik geldi. Eskiden yabancılar istediği kadar konuşsa da onun dilini anlayamıyordunuz. Ama şimdi mesela atıyorum siz Russunuz. Adam mesela Amerikan ama sizi Rusça konuşuyor. Yani kendi dilinize göre konuşuyor. Öyle bir özellik geldi oyuna. Güzel yani. Ama biraz fazla salak saçma şeyler konuşabiliyor. Evet, şimdi şansımız yaver giderse. Aha, üçgen geldi vallahi. Ben şemsiye gelir diyordum ama. Ya da zor üçgen gelir diyordum. Ama normal üçgen geldi. Şöyle sakin sakin abi. Bu arada yine dediğim gibi çok gerilimli, heyecanlı sahnelerde konuşamayabilirim. Yine haberiniz olsun. Sonra bu çocuk niye konuşmuyor demeyin diyecektim de bu arada. Abi kırıldı kırılacak, bir dakika. Tamam. İkinci turda geçtik. Hadi bakalım, belki finale kalacağız. Abi. Dur, bunlar birbirlerine girecekler. Ben şöyle köşede şey yapayım da.
Abi hayır hayır. Abi. Hayır hayır hayır. Abi 10 saniye lan, hadi ölmeyeyim. Tamam, kurtulduk. Ve 6 bacak. 6 bacak geldi. Bacak geldi. Neyse güzel. Koş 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 koş. Hadi bakalım ya, şansımız yaver giderse çabuk hallederiz. Koş abi. 5. Tamam. Tamam oldu. Bir dakikamız var daha. Hadi bakalım. Ben bunda da kendime güvenmiyorum ama. Bak. Tamam. Koş abi, koş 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 koş. Koş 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 ve bitti. Tamam. Üçüncü oyundan da atladık abi. Hadi bakalım dördüncü oyun ne olacak? İnşallah o düşündüğüm şey olmaz ya. Oyun bir tık zor çünkü.
İntermisyon mu? Oğlum kaç oyuncu kalmış? Bu 12 oyuncu kalmış lan. Oğlum 12 oyuncu kalmış. Bayağı az kalmışız ha. Hadi bakalım. Abi verme işte ya. Bu çok sıkıntı. Aklımdaki şey buydu ya. Ben bunu istemiyordum. Dur telif yersek meğerse şimdi. Arkadaşlar kısa süre kapatıyorum. Telif melif yersek şimdi aman. Ya da azıcık aç ya. Şimdi kaç diyecek ve hangi oda açık olacak? 2. Abi şuraya gelin. Lan biriniz gelsin şuraya. Tamam kurtulduk son saniyede. Son saniyede kurtulduk bu arada. 3 tur atacağız herhalde. Abi ben bu oyunda durmak istemiyorum ya. Bu çok riskli bir oyun. Ah, Arkadaşlar çok kötü şarkı söylüyorum farkındayım ama. 1. Dur. Kapa kapıyı. Tamam. Oğlum hadi lan. Sonuncuyu da yaparsak var ya. 4 oyun ardı ardına yapacağız. Arkadaşlar bu turu kazanırsam burada bitireceğim yani.
Hadi bakalım bu son tur abi. Abi itme lan. Ah, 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 ah.
Two.
Two. Gitti. Şuraya gel, şuraya gel. Gel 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 gel. Kapa kapıyı. Tamam. Arkadaşlar vallahi yapıyoruz bu işi. Bu tors pardon. Bu tur sondur inşallah. İnşallah sondur yani ben bu oyunu artık bitirmek istiyorum. Yetti artık ya. Hah tamam şükür. Vallahi en gıcık olduğum oyun buydu. Onda da sağ salim kurtulduk. Şimdiki oyun ne olur o da ayrı konu ama. İnşallah halat çekmece olmaz ya. Şimdi kesin şomaz mı açacağım ama. İnşallah halat çekmece olmaz. Aha camdan köprü abi. Camdan köprü çıktı. Kaç kişiyiz oğlum? Hadi biriniz atlasın lan. Oğlum atlayın lan hadi biriniz. Görmüyorum zaten. Karanlık o kadar. Abi hadi atlayın biriniz bu kadar. Oğlum 2 dakikamız var lan hadi. Düzgün de atlayalım şimdi. Şey yaparız atlayamayız atlayamayız. Allah tamam. Oğlum hadi lan bir dakikamız var. Hayır ya. Ya bak ben bundan korkuyordum işte. Atlayamadım oraya ya. Abi 80 Robux'um yok ki neyine vereyim. Arkadaşlar sizin için bir tur daha oynayacağım.
Video biraz uzun olacak ama siz eğlenmeniz için. Abi 5. oyuna gelmiştim ne güzel ya. Vallahi. Benim korkum oydu işte. Camdan adam akıllı atlayamıyorum. Bir de kamera açısı o kadar yakından ki. Karakter adam akıllı zıplamıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer kaçız? 330 yok, 353. Yine 34 alamadım ya, ya da 218. Biri 230 olmuş. Thanos olmuş ya. Bir de mor saçı olsaymış. Dur, dur. Bir dakika dur. Hadi bakalım. Yeni tur, yeni umutlar.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
Abi çok gerildim ya.
Red light.
Tamam, geçtik. Of. Arkadaşlar ses çok geliyor, kusura bakmayın. Ya, kulaklık takanlar için özür diliyorum buradan. Ama oyunun sesi böyle, yani yapacak bir şey yok. Kaç kişi kalmış? 19. Oğlum biz ne ara eğlendik ya? Şeker kalıbı mı ya? Evet. Abidi bidi karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Yıldız geldi. Hadi bakalım. Bak yapma be işte. Bak çok kırmaya başladık, dur. Abi. Tamam oldu. <laughs> Bir yandan süreye bakıyorum, süre bana bakıyor. Şekere bakıyorum, şeker bana bakıyor. 13 kişi.
Arkadaşlar kulaklık takanlar varsa özür diliyorum. Abi nasıl bir cümle kuruyorum? Neyse anladınız siz ne demek istediğimi. Oğlum 5'e kadar yine gidersek inşallah zıplarız bu sefer. Çünkü yapıyoruz yapıyoruz. Zıplayamıyoruz yani, ben anlamıyorum. Bismillah. Hop. İlk bitirdim lan. Vallahi ilk bitirdim. Ringa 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 ring. Arkadaşlar çok kötü şarkı söylüyorum biliyorum. Kulaklarınız kanmış olabilir ama. Evet, 20 saniye boş boş bekliyoruz.
Aa, şey olabilir. Gerçi demin olmadı lan. Işıklar kapanırsa falan. 9 kişi kalmışız. Vay maşallah. 9 kişi kalmışız. E oğlum 9 kişiysek bizi direkt finale atması gerekmez mi ya? Çok az kişiyiz çünkü. Aa, başka bir oyun. Aa, şey mi, finale mi attı lan cidden? Yok lan, miskete atmış. 78. Abi adam 90 attı. Yok böyle bir şey. 96 tamam, bunu geçemez herhalde. Yani. Abi adam 90. Böyle bir bal yok adamda ya. Abi. Ya. Ya abi böyle bir bal yok ya. Cidden ya. Neyse arkadaşlar, bugünün son... <laughs> Oğlum ne diyorum ben ya? Neyse. Siz dediklerime bakmayın. Videonun sonuna geldik. Yorumlarda oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.